Bu videoda Franklin'in psikopat kardeşinin hayatını oynayacağız. Yaptığı tüm psikopatlıkları görmüş olacaksınız. Videoya başlamadan like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Ya kim geldi sabah sabah ya? Of, bir rahat vermediler. Şu kapıyı sabah sabah çalıyorlar ya, kafayı yiyorum. Oğlum ne oluyor evde?
Kımıldama kımıldama sakın. Merkeze haber ver, yakaladık.
Aranan şahıs yakalandı, merkeze getiriyoruz.
Dostlar çok kötü yakalandık. Bakalım başımıza neler gelecek.
Yat yat kımıldama yat.
Lan oğlum yavaştan, hayvan gibi şey yapıyorsun. Dostlar karakola geldik ve burada bir saattir bekletiyorlar beni. Bakalım ne olacak, kameraları göstereceklermiş. Memur bey burada niye bekletiliyorum? Ben ne yaptım? Ben suçum ne benim? Açıklar mısınız lütfen?
Hala ne olduğunu anlamadınız mı? Kameralarda her yerde sizin olduğunuz belli, artık inkar etmeyin.
Hangi kameralarda? Ne oluyor? Bana şu kamera kayıtlarını da gösterir misiniz artık, ben de göreyim.
Neyse tamam. Hapishaneye gitmeden önce gel bir bak bakalım. Gördükten sonra yine inkar edebilecek misin?
Ne oluyor? Bu ben değilim.
Hapishaneye kadar size biz eşlik edeceğiz. Bilginiz olsun.
İyi tamam tamam, hadi bir an önce gidelim de avukat falan çağırayım orada en azından. Dostlar arabaya bindik ve gidiyoruz. Şimdi benim anlamadığım, kardeşim geldi ve bana mesaj mı yolladı yoksa yine psikopatlıklarından biri mi? Oğlum arabayı biraz yavaş sürsene, bu ne hız, nasıl, niye böyle hızlı gidiyor? A- arkamızdan biri mi geliyor? Oğlum bak kaza yapacaksın ha, ben sana söylüyorum. Of of of. Ah, ne oluyor, kim bu? Of, oha, arabayı patlattı deli. Bakalım bize bir şey yapacak mı? Elimizde silah falan da yok. Manyak tipe bak tipe. Niye geldin buraya? Ne işin var burada? Ha, yoksa beni öldürecek misin?
Benden çok korkuyorsun değil mi? Şimdilik değil.
Neredeyim ben? Of, en son o manyak bana vurmuştu. Neresi burası? Şehir dışına bir yere getirdi galiba. Deli. Şuradan bir bakalım, yerimizi en azından tespit edelim. Evet, şehirden bayağı bir uzaktayız. İçeride, içeride ne var? İçeride sessizce gideyim en azından. Evdeyse beni du- Oha! Ceset var yerde. Ya gene başımıza iş çıkaracak bu adam. Ölmüş mü? Evet, ölmüş. Ne yapabiliriz şimdi? Oha, ileride de var lan. Oğlum ev komple ceset dolu. Baksana iki tane var bir de üst üste dizmiş bir de manyak. Burada sağda da var. Allah'ım her yerde var. Burada kadın, iki tane üç tane kadın cesedi var burada. Oğlum adam bu evin ne diye kullanıyor? İşkence yerim diye mi kullanıyor? Ne yapıyor? Bir tane burada yatıyor. Şuna bak, kart oynamışlar sanki.
Aşağıda mı acaba deli? Yavaşça, sessizce aşağı gideceğiz arkadaşlar. Çok sessiz olmamız lazım. Burada var mı? Yok. Şuradan çok dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Sessiz. Ha, polis memuru mu? Lan polis yaşıyor. Memur bey. Ulan. Oğlum adamı da öldürdü. Deli. Lan bize bir şey yapmadı. O diğer adama gitti. Diğer adama gitti şu an. Lan onu da öldürdü. Oğlum sıra bize mi geldi? Lan manyağa bak. Kurşuna dizdi.
Evet Frankie, neden geldiğimi düşünüyor olabilirsin. Ama seninle çok güzel işimiz var, çok.
Evet dostlar, polis geldi ve bir an önce buradan kaçmamız lazım. Kardeşim orada çatışırken ben şuradan, kapı ne taraftaydı? Şurada, şurası aynen. Buradan çok dikkatlice çıkacağım. Arkada polis var. Polisle çatışırken fırla, fırla. Koş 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 Franklin koş. Durmak yok. Saniye durmayacağım. Saniye. Evet arkadaşlar, artık kaçmak üzereyim. Yola çok yakınım. Şuradan bir araba çevirip şehre doğru kaçmaya çalışacağım. Elinden kurtulmayı başardık bir şekilde ama hiç de kolay değildi. Evet, araba durdu sağ olsun. Hemen bin Franklin arabaya, bin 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 bin. Videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu çok önemli. Bildirimleri de açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Evet, Michael'la Trevor geldi sanırım. Onları aradım. Michael, çok teşekkür ederim dostum. Evet, eşyalar getirmiş Michael. Bir şeyler koymuş. Onları bir giyeyim. Hemen tamam Michael, sen mi gidebilirsin, üstümüzü bir değiştirelim oğlum. Ortalıkta değiştirmeyelim biz de. Anla be Michael. Evet dostlar, üstümüzü değiştirdik. Trevor'la Michael'ın yanına geldik. Onlara derdimizi anlatacağız ama ilk önce buradan uzaklaşmamız lazım. Ne olur ne olmaz gelir o manyak kardeşim. Başımıza bela olur. Hemen arabaya bindik ve hemen uzaklaşıyoruz buradan. Trevor ve Michael'a her şeyi anlattım. Tabii kardeşim olduğunu bilmedikleri için bayağı bir şaşırdılar. Telefonum çalıyor. Yoksa kardeşim mi arıyor?
Frankie, Frankie, benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Cesaretin varsa arkadaşlarını da topla da gel.
Bize konum attı ve konuma gidiyoruz. Trevor, Michael ve ben içinden geçeceğiz onun. İçindeki laneti yok edeceğiz. Hadi arkadaşlar binin araba ve bir an önce gidelim. Dostlar videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Çok çok önemli benim için. Şehir dışına geldik. Bakalım nerede? Şurada bir otel var terk edilmiş. Konum tam orayı gösteriyor. Hepimiz silahlı bir şekildeyiz. Merak etmeyin. Bagajdan şimdi birazdan silahları çıkaracağım. Bizimkilere dağıtacağım. Ve buranın içinden geçeceğiz. Kaç kişiler hiç bilmiyoruz ama halledeceğiz. Arkadaşlar alın silahlarınızı. Evet, bayağı bir sağlam taramalı getirdim. Bir tane de ben alacağım ve bagaj boşaldı. Kapatalım. Başlayalım arkadaşlar. Ne görürseniz indirin. Kimi görürseniz indirin. Çünkü burası terk edilmiş bir bölge. Ben şu sağ tarafta bir yer var. Bir gireyim buraya. Belki burada saklanıyorlardır. Yine de çok dikkatli. Şuralara ateş edelim. Kimse yok burada. Bir de dışarı çıkacağım. Bakalım öbür tarafta birisi var mı? Şu an buradan yok. Burada da yok. Bu tarafta da yok. Tamam, geri dönelim. Bakalım nerede? İyice bir arayalım arkadaşlar. Nerede olabilir? Bir fikriniz var mı?
Yakaladık yakaladık, şuraya kıstırdık. Hadi Michael, hadi Michael, indireceğiz. Trevor'ın öcünü alacağız. Hadi Michael, dayan. Dostlar, Michael ve Trevor vuruldu. Şu an onların öcünü almam gerekiyor. Aha, araba var. Sık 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 sık. Evet, yakaladım. Araba kaza yaptı, yakaladım. Koş. Michael ve Trevor çok kötü yaralandı artık. Yaşıyorlar mı bilmiyorum. Şuradan çok dikkatli olayım. Yavaşça ilerleyelim. Biraz da tarayayım. Belki belki yaşıyordur. Hala beni bekliyor olabilir. Kolay kolay ölecek gibi değil. Ha? Başka biri mi o ya? Şu camı da indireyim bakalım. Belki başka biridir. Lan başka biri bu. Aynen, bu başka biri. Aha, geliyor geliyor. Şuradan indirmeye çalışayım. Ama ama kaçmayı başardı ya.
Ben geldim. Kimse var mı bakalım evde? Aklımda çok güzel planlar var Frankie. Bugün çok eğleneceğiz. Oh, benim için çok basitsin Lamar. Deniz, neredesin? Demek buradasın. Gel bakalım. Bugün sana öyle şeyler yapacağım ki Franklin, aklın hayalin duracak. Bakalım daha önceden böyle şeyler yaşadın mı? Kork benden Franklin, kork.
Hayır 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 arkadaşlar, gene gelmiş. Çabuk çabuk çabuk. Oho lan Lamar, iyi misin oğlum? Ne olmuş oğlum buna? Şuna bak, hayal görüyor arkadaşlar. Lamar her yeri çizik içinde. Deniz nerede arkadaşlar? Ha, iyi misin? Oha, şuna bak arkadaşlar, hayal görüyorlar resmen. Lamar oğlum korkma korkma, kurtaracağım sizi. Tamam, sakin ol sakin ol Lamar, sakin ol. Ne yapmışsa manyak. İkisini de kurtardım ama psikolojileri hiç iyi gözükmüyor. Şuna bak, gene kardeşim geldi ve insanlara zarar vermeye başladı. Evet arkadaşlar, ambulans ve polis çağırdım şu an. Katil kardeşime bir an önce çözüm bulmamız lazım. Benim araba burada mı lan? Bir bakayım, belki buradadır. Buradan biner gideriz. Aa yok yok, neyse. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hapishanede bir tane arkadaşım var. Onun yanına gideceğiz. Ondan yardım isteyeceğiz arkadaşlar. Gerekirse adam falan toplayacağım. Hapishaneye geldik. Bakalım arkadaşım bana yardım edecek mi? Her yerde tanıdığı olan biri. Evet, şuradan girelim. Çok dikkat çekmeden girelim. Hapishanenin içine giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Görüşme alanına nereden gidiyorduk lan? Dur bakayım bir. Şuradan mıydı? Dur hop. Yok, burası değil. Burası. Oğlum bunlar ne yapıyor lan içeride? Neyse, şurasıydı galiba. Doğru yere geldik. Burada görüşecek. Nerede? Aha, bekliyor beni. Adamım benim, tipe bak tipe. Oğlum bu nasıl bir tip lan? Dostum merhaba. Seninle çok önemli bir konuyu konuşmak için geldim ama.
Şey ama ıı, dikkatli olmaya çalış.
Anladım anladım. Bana yardım etmene ihtiyacım var. Peşimde biri var.
Sana buradan yardım etmem biraz zor biliyorsun. Buradan kuşun uçması lazım.
Kuşun uçması mı? Buradan çıkarmamı istiyor galiba arkadaşlar. Oğlum onu nasıl yapacağız lan? Arkadan bir şekilde çıkarırız dedik ama. Neyse bakalım çıkarabilecek miyim? Taksi gitti mi lan? Evet arkadaşlar, hapishanenin burasına geldik. Buradan çıkaracağız artık bir şekilde. Yanımda bir sürü patlayıcı getirdim. Bir önceki videoya like atan Elif, Semih, Ümit ve Asım arkadaşlar.
Arkadaşımıza, ayrıca bol bol ve güzel yorum atan Talha, Nurettin, M X, Ziya, Sümeyye ve Elif Ada arkadaşımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Her videoya birden çok güzel yorum yazan Nuray ve Abuzer arkadaşımıza ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda senin de ismini söyleyip teşekkür etmemi istersen like atıp bol bol güzel yorum yazmayı unutma. Şimdi videoya dönelim. Hadi hadi hızlı bir şekilde bombaları döşemeye gidelim. Kimse görmeden arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Şu an kulede bak bak gördüm lan adamı. Arkadaşlar kulenin diğer tarafına gitti adam, görüyorum şu an. Bak diğer tarafa koştu. Koş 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 koş. Tamam arkadaşlar tam buraya bakın, şu tellerin olduğu yere döşeyeceğim. Buradan kaçacaklar artık çünkü en ıssız yer burada hapishanenin. Çabuk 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 arkadaşlar. Bayağı bir döşeyeceğim artık. Şöyle şuraya da durur mu? Aa duruyor vallahi duruyor tellerde de. Tamam sıkıntı yok. Buraya da koyalım. Birazdan burayı inanılmaz derecede patlatacağız. Hadi kaç kaç kaç. Yeter bu kadar. Dur bakayım bir. İzliyor mu bizi? Aa dur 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 dur. Onun gitmesi lazım. Az önce yoktu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Çok dikkatli olmamız lazım. Diğer taraftakiler bizi görmüyor. Lan gitsene, ne bekledim be. Arkadaşlar adam gitti. Hızlı hızlı koş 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 Franklin koş. Bir an önce saklanmamız lazım. Lan neredeydi bu çukur? Geldik geldik geldik. Koş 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 koş. Birazdan orayı patlatacağım arkadaşlar ve oradan dışarı çıkacaklar. Hazır mısınız? üç, iki, bir ve of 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 of. Arkadaşlar bunlar hala gelmediler. Nerede kaldı bunlar? Aha geliyorlar. Geliyorlar. Koş lan koş oğlum. Koş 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 koş. Kurtardım, çabuk arabaya binmemiz lazım. Koş Franklin koş koş koş. Yukarıdan adam sıktı lan bana, şuna bak. Omuzumda yara izi var. Çabuk arabaya bin. Çabuk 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 arkadaşlar. Atlayın atlayın atlayın. Şimdi benim istediğimi yapacaklar artık. Arabaya bindik ve gidiyoruz. Gidiyoruz. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Şimdi her yer polis de olacak büyük ihtimalle. Bas Franklin bas bas oğlum bas. Bakalım sözünde duracak mı, onu da çok merak ediyorum. Uçağa hızlıca binip kaçacaklar şehirden. Umarım sözünü yerine getirir.
Sen sözünü tuttun, şimdi sıra bende. Evine istediğin kadar adam göndereceğim. Seni korumak için her şeyi yapacaklar.
Sözünü tutacağını söyledi. Bakalım eve gidelim, korumalar hazır mı? Biz buradan uzaklaşalım hızlıca, polis falan gelmeden artık onları bağlar bu iş. Beni ilgilendirmiyor. Uçağa binip gitsinler. Hadi görüşürüz. Kornaya da bastık, gidiyoruz. Hadi bakalım eve gidelim. Evi de bakalım korumalar falan var mı arkadaşlar? Franklin'in mahallesine geldik arkadaşlar. Bakalım adamları gelmiş mi? Oha bir sürü adam var. Bir sürü adam gelmiş arkadaşlar. Süper. Bu bizi korumaya yetecektir. Hatta psikopat kardeşimi yakalamaya gideceğiz.
Franklin sen misin? Seni korumaya geldik. Bundan sonra sana kimse dokunamaz.
Adamsın adam. Bize kolay kolay kimse dokunamaz da işte kardeşim biraz manyak biliyor musun? Bakalım psikopat kardeşim bize artık yakınlaşabilecek mi? En kısa zamanda da onu yakalamaya gidiyoruz. Lan oğlum bu ses ne lan? Lan oğlum kim saldırıyor? Manyak kardeşim mi geldi gene? Saklan saklan Franklin. Her yerden ateş sesi geliyor arkadaşlar. Bak bak nasıl da ateş ediyor. Kaç kişi geldiler? Dur şuraya saklan saklan Franklin saklan. Arkadaşlar dışarıda adamlar var. İyi ki de onlar var. Şu an koruyorlar beni. Dur bakalım yavaşça gidelim. Ses kesildi arkadaşlar. Dışarı çıkalım. Yakaladılar mı acaba onu? Dur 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 dur. Çık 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 Franklin çık. Lan oğlum. Bu ne lan? Hepsini indirmiş manyak. Lan bu gölge kimin? Hayır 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 hayır. Hayır.
Benden kurtulabileceğini mi zannettin sevgili kardeşim? Asla. <laughs> Benden asla kurtulamayacaksın Frankie. Bunu hala anlayamadın mı? Benimle oyun oynayabileceğini mi zannettin ha? Geçmişin intikamını alacağım senden. Bu ses ne be? Kim bunlar? Ha? Bunlar kim?
Tek başına değilsin demek ya Frankie. Sonra görüşeceğiz seninle. Sonra.
Evet arkadaşlar kurtuldum. Kurtuldum. Bu korumalar geldi beni kurtardı ha. Birini öldürmüş bak. Ulan helal olsun be. Helal olsun, kurtardınız beni be. Buradan çok uzaklaşmış olamaz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde silahını aldık. Çok uzaklaşmadan yakalamamız lazım arkadaşlar. Buradan bir yerden çıktı. Dur, nerede bu? Var ya, buna hiç belli olmaz. Bir anda bir yerden çıkabilir. Tam zamanında geldiler bunlar. Tam zamanında, yoksa bizim de işimizi bitirecekti büyük ihtimal. Hala ateş mi ediyorlar? Ne oluyor? Kim ateş ediyor lan? Var ya, gelmeseydiniz mahvolmuştum. Hapishaneden kurtardığımız adamın korumaları geldi ve bizi kurtardı. Çık buradan Franklin, çık. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, gizli evimize geldik. Bir önceki videoda yaralanan Trevor ve Michael'ı getirdiğim ev burası. Onları şimdi gizliyorum ve tedavi görmeleri için burada tutuyorum arkadaşlar. Bakın hala tam iyileşmiş değiller. Yatıyorlar. Ayrıca Lester'da bakın burada özel bir sistem yaptım. Burada bulunuyor. Bak burada silah falan, mermiler vesaire var. Buradan sistemsel olarak takip etmeye çalışıyor o manyak psikopat kardeşimi. Ulan Trevor, sana yakışıyor mu be? O, o ne lan? Oğlum kim ateş ediyor? Sakla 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 saklan. Arkadaşlar biri ateş ediyor. Oha, helikopter var lan dışarıda. Lan oğlum bu kim? Lan manyak kardeşim mi gene gene? Burayı nasıl buldu? Eğilin lan, eğilin, saklanın siz. Arkadaşlar cam çerçeve kalmadı içeride. Şuna bakın. Çatı katına çıkıp müdahale etmem lazım. Koş Franklin koş. Koş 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 koş. Aha arkadaşlar burada. Buldum. Ulan bu sefer benden kaçamayacaksın. Al bakalım. Oo, sonunda kurtulduk ondan arkadaşlar. Nereye düştü helikopter? Aşağı mı düştü? Arkadaşlar ondan kurtulduk galiba. Koş Franklin koş. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakalım helikopter ne durumda? Yaşıyor mu bu manyak? Aşağı indik. İtfaiye gelmeden bir an önce bakmamız lazım. Koş Franklin koş koş koş. Arkadaşlar içerisi boş. Patlamadan sağa çıkmış olma ihtimali yok ama. Oha, içerisi komple yanmış. Koltukta biri var mı ön tarafta? Arkadaşlar hiç kimse yok. Polisler gelmeden biz buradan uzaklaşalım arkadaşlar. Bizi yakalamasınlar bir de. Oğlum itfaiye beni mi takip ediyor lan? Ha yok, bir an beni takip ediyor zannettim. Sizce helikopterden sağ çıkmış olabilir mi? Yorumlara yazın. Polise geldik. Burada ifade veriyoruz. Anlatıyoruz her şeyi. Çünkü ikiz kardeşim olduğu için her şeyi benden biliyorlar.
Bu kadar olayı gerçekten bu kardeşiniz mi yaptı? Pek inan olur gibi değil.
Sorma sorma. Aynen ben de inanmıyorum da işte böyle bir kardeşim var benim. Lan bu ses ne? Lan o ses ne? Ne oluyor lan? Arkadaşlar aha polis. Oğlum biri geliyor. Kim lan bu? Saklan saklan Franklin. Yo, yine bu manyak gelmiş arkadaşlar. Manyak gelmiş polis. Oha lan <laughs> arada sıçtı kaçtı gitti lan. Oğlum <laughs> o neydi lan öyle? <laughs> Arkadaşlar lan yalnız yakalayamıyorlar. Dur kaç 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 Franklin kaç oğlum kaç kaç kaç. Gene geliyor bu manyak. Dayanabilecek mi arkadaşlar? Şu an bakıyoruz ama. Hadi oğlum hadi dayan hadi oğlum hadi dayan hadi aslanım benim. Arkadaşlar polisi de indirdi. Hayır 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 hayır. Kaç Franklin kaç kaç çabuk çabuk çabuk. Arkadan çıktık arkadaşlar kaç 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 kaç. Bu manyak beni karakolda bile rahat bırakmadı arkadaşlar. Karakolu bastı ve içindeki herkesi indirdi. Artık ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Sizce ne yapmalıyım? Telefonum çalıyor.
Benden kaçmayı bırak Frankie. Artık gel hesaplaşalım. Atacağım konuma gel, bekliyorum.
Arkadaşlar konum attı. Ne yapalım, gidelim mi artık bu hesabı bitirelim. Gidiyoruz. Korkan ondan korkan onun gibi olsun. Artık bu manyaktan kurtulacağız arkadaşlar. Bilin bakalım konum nereyi gösteriyor.
Daha önceden bildiğiniz bir yer. Bir önceki bölümde geldiğimiz yer arkadaşlar burası. Bakın eski motel var ya, oraya geldik. Konum oraya gösteriyor. Bu sefer Trevor ve Michael yok. Onun için dikkatli olmamız lazım. En son buraya geldiğimizde Trevor ve Michael vurulmuştu. Bakalım nerede? Bu arada videoya like atmadıysanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Hazır mısınız? Bakalım nerede bu? Burada içeride bir yerde. Oha! O ne lan? Oğlum köpeklere bak. Aha! Arkadaşlar koş koş Franklin, koş koş ulan bunlar. Lan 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 oğlum indir indir indir. Oğlum ulan bak köpek getirmiş ya. Köpek getirmiş. Böyle bir şey yok. Dur dur dur, nereden geliyor? Oğlum Rottweiler getirmiş lan. Kaç tane var oğlum? Kaç tane var? Gel lan. Gel gel. Gel gel. Gel. Tamam, başka var mı? Ulan köpekleri de normalde çok severim de bak bak ne yaptırıyor bu bana, bu şerefsiz ne yaptırıyor kardeşim. Delirmiş köpekler lan, nasıl köpekler bunlar? Haydi bakalım kurtulabilecek misin bakayım benden? Arkadaşlar sizce nerede bu? Her yerden bir şey çıkarabilir bu sefer de. Yukarı çıkalım, yukarıdadır belki. Yukarı çık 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 çık. Bak buradan elimizin altından kaçmıştı. Hatırlıyor musunuz? Böyle arabayla bastı gitti. Bu sefer kaçırmayacağız ama. Franklin çık oğlum. Çık aslanım benim. Buradan her yeri görüyoruz. Buradan atlayalım. Hop koş oğlum, koş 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 koş. Görebiliyor musunuz? Dur şuradan şuraya atlayabilecek miyim lan? Koş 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 koş. O lan atlayamadık be. Her yerde olabilir bu. Nerede bu arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Aha lan karşımızda bekliyor. Sen beni çağırdın buraya, şimdi de sen mi kaçıyorsun bakalım? Hazır mısınız? Mükemmel bir kapışma gelecek şimdi. Köpek mi geldi gene?
Görünüşe göre benden çok korkuyorsun Frankie. Ama artık bugün bu iş bitecek.
Korkmak mı? Hiç zannetmiyorum.
Biraz gel de açık alanda yapalım.
Evet arkadaşlar hazırız artık. Bakalım kim kazanacak?
Ah Franklin, ah Franklin, yine kaybettin. Beni yenmenin imkansız olduğunu sana söylemiştim. Franklin olmadığına göre evi de benim sayılır. <laughs> Ha? Bu kim be? Sabah sabah. Umarım herhangi bir komşu değildir, yoksa onu öldürmek zorunda kalacağım. Kimsin? Ha, bu kim lan?
Hey merhaba. Duydum ki Franklin'i öldürmüşsün.
Eee yani?
Ama ona çok benziyorsun. Öldüğüne inanmak çok zor.
Lan palyaço, seninle mi uğraşacağım, ne istiyorsun?
Hem de gözümle görmek istedim sadece.
Defol git lan buradan. Franklin'in saçma sapan arkadaşlarıyla uğraşacağım, bir de işim gücüm yok. Köpek neredesin? Lan Franklin artık yok. Sen de buradan defol git lan buradan. Bir daha burada görmeyeceğim seni.
Artık bu ev benim.
Lan sen kimsin?
Ben Franklin'in en sevdiği düşmanı. <laughs>
Lan bir bitmediniz. Sizle mi uğraşacağım lan ben? Bu Franklin'in düşmanı da çok, arkadaşı da çok. Yeter ulan. Bu sevgili kardeşimin bir de kanlı ev dediği yer vardı. Sonuçta artık orası da benim.
Dostlar Franklin öldü artık ve onun yerine Franklin'in yaşadığı her yeri ele geçirmeye çalışıyor. Tıpkı evi olduğu gibi kanlı evi de ele geçirecek. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Kanlı evde yaşayan kanlı bir katil var biliyorsunuz. Maskeli bir psikopat var. Onu öldürmesi lazım. Onu öldürmeden kanlı evi ele geçiremez. Belki de arkadaşlar kanlı evdeki maskeli adam kardeşimizi yok edebilir. Evet eve geldik. Siyah bir araba var.
Burası mıymış kanlı ev ha? Bakalım neden buraya kanlı ev diyorlar. Nereden çıkıyordu lan bu kan? Gördüm. Buradan çıkıyor demek ki ha?
Ha, o kim lan?
Oğlum bu manyak. Manyak gerçekten etrafındaki herkesi öldürmeye çalışıyor. Bak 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 kadını kovalıyor arkadaşlar.
Gel buraya gel, benden kaçamazsın.
Lan bıraksana kadını, bıraksana. Ne istiyorsun?
Benrimas, ya sen de benimle olursun ya da seni de yok ederim.
Yok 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 tamam tamam. Bana hiçbir şey yapma. Arkadaşlar her istediğini yapmak zorundayım. Yoksa bizi de yok edecek bu manyak. Ulan Franklin. Ulan Franklin gittin. Bizi bununla yalnız başımıza bıraktın. Ha polis mi geliyor lan? Ha, umarım polis bunu tutuklar ya.
Camdan kan çıkıyor demek ha? Buranın benim olmasını istiyorum.
Benim evimde biraz sessiz ol.
Ha lan kim geldi lan? Yoksa yoksa arkadaşlar tahmin ettiğim kişi mi? Lan lan hayır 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 o mu geldi? Oha tam arkamızda. Lan bunu indirir de inşallah kontrol etmekten kurtulurum bu kardeşini.
Sen benim evimde böyle ses yapabileceğini mi zannediyorsun ha?
Artık burası benim.
<laughs> Beni pek tanımıyorsun anlaşılan. Burası sadece benim.
Ne oldu? Ne oldu? Gücün yetmedi ha? Gücün yetmedi. Aha arkadaşlar kapışıyorlar lan. Oğlum bizimkini yenecek mi lan acaba? Vur lan. Franklin ikiz kardeşi. Oha! Oğlum şuna bak. Arkadaşlar burada resmen iki katilden birini tutuyoruz. Mecbur. Bizimkinin yok olması lazım. Bak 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 gücü de yetmiyor. Bak bak dev gibi arkadaşlar, dev gibi. Of, hadi lan. Hadi oğlum bir tane daha vur. Bir tane daha bayılt. Of of çok iyi çok iyi. Ulan of. Franklin artık yok. Bari çapa gidip bakayım. Ha? Bu ne lan? Lan bu palyaço değil mi lan? Ne işin var lan burada senin? Ne alaka? Yaşıyor mu lan bu da? Çap. Acaba çapa mı bir şey yaptılar lan? Lan bir bu eksikti. Çap bir çap kalmıştı. Lan iyi misin? Kim yaptı lan bunu? Aha. Bu ne lan? Ulan. Ulan bir kurtulamadık sizden. Ulan Franklin gitti. Hala seni kurtaracağım Çap. Seni kurtaracağım. Hastaneye yetiştireceğim seni Çap. Franklin bitti. Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Artık çapa mı dadandılar? Ben çözemedim ki. Bir önceki videoda like atıp güzel yorumlar yazan Bozkurt, Pro Oyunda ve Volkan. Cansız çocuklar. Bu videoya iki yüz elli like gelirse yeni bölüm gelecek. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir an önce hastaneye gitmem lazım. Lan, lan Franklin'in arabası değil mi bu? Ne alaka? Franklin arabasının siyahı. Çap oğlum bekle sen. Bekle tamam mı? Neyse dur dayan sen dayan. Evet Franklin'in arabası bu. Sadece siyahı. Lan ne alaka? Kanlı ev. Lan yoksa yaşıyor musun? Aç lan kapıyı. Franklin aç kapıyı aç aç aç. Ulan ulan illa kırdıracaksınız bu kapıyı bana.
Beni nereye getirdin lan? Çabuk çöz beni çabuk.
Korkma Franklin, sana hiçbir şey yapmayacağım.
Lan ben Franklin değilim aptal.
Her neysen artık. Seninle biraz işimiz var. <laughs>
Lan oğlum bırak beni bırak aptal. Çöz beni de göstereyim sana ne olduğumu.
Evet evet yukarıda gördüm zaten. Artık benim oyuncağımsın Franklin. Onun için sakın kımıldama. Seninle biraz oynayacağım. Sadece biraz, sadece biraz. Ha? Bu ses ne be? Kim ateş ediyor lan eve? Oo, bıktım artık bu eve ateş edilmesinden. Bıktım. Geliyorum hemen, bekle. Kim lan bu ateş eden? Kim lan? Neredesin lan? Çık ortaya.
Bu kadar çabuk yakalayabileceğini mi zannediyorsun beni? Ben Franklin miyim lan? Ben Franklin miyim lan? Ha? Ben Trevor'ım lan. Trevor'ım lan ben. Trevor'ım lan. Lan yat lan yere yat lan. Oğlum sen ölmüyor musun lan? Bu nasıl bir şey? O başka sesler de geliyor lan. Aşağıya bakayım manyak kalkmadan çabuk çabuk Trevor. Çabuk oğlum çabuk Trevor. Hadi çok dikkatli oluyoruz. Hadi üç, iki, bir ve... Lan burası neresi? Lan oğlum ne oluyor lan? Kim ateş ediyor bana? Lan kim o? Kim ateş ediyor lan bana? Oğlum ne oluyor? Kim ateş ediyor bana? Göremediğim bir yerden ateş ediyorlar. Oğlum kim lan bu? Gördüm gördüm. Trevor saklan oğlum, saklan lan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak orada orada saklanıyor bak. Lan yat lan aşağı. Arkadaşlar oho.
Trevor, benden kurtulabileceğini mi zannediyorsun ha? Benden asla kaçamayacaksın Trevor. Asla. Seninle uğraşamam. Defol git Trevor. Aa aptal. <laughs> Trevor'a mı yenildin sen? Neyse çıkalım buradan. Buradaki işimiz bitti anlaşılan. Artık güzel bir dinlenmeyi hak ettiğimi düşünüyorum ha.
Evet evet haklısın. Dinlenmeyi hak ettin. En iyisi uyu burada, güzelce dinlen.
Aynen, biraz uyuyalım bakalım. Güzelce dinlenebilecek miyim? Sakın beni rahatsız etme Benrimas.
Tamam tamam.
Oh, iyice dinlendim. Ha? Lan siz ölmediniz mi? Sizin ne işiniz var burada? Siz beni ne zannediyorsunuz lan? Belli ki sizi öldürmek kolay değil. Kardeşim bayağı uğraşmış sizi öldürmeye ama becerememiş.
Çok büyük konuşuyorsun Franklin iki.
Lan Franklin iki ne lan? Siz benim evime gelip bana artistlik mi yapıyorsunuz lan? Kimsiniz lan siz?
Biz senin korkulu rüyanız Franklin.
Asla unutamayacağın kişileriz.
Ve yenemeyeceğin.
Gelin lan dışarı. Gelin lan. Gelin erkekseniz gelin lan bakalım. Üçünüz de daha aptala bak. Daha önüne bakamıyorsun daha. Daha önüne bakamıyorsun daha. Gelin lan burada bakalım. Siz üçünüz ben tek lan. Kim kimi yenecek lan? Gelin lan siz üçünüz ben tek lan. Hadi lan. Lan ha sen maskeli gel lan buraya palyaço. Kim oluyorsunuz lan benim evime gelip bana artistlik yapıyorsunuz lan siz? Ha? Lan ha? O, lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Yeter ulan sizle uğraştığım. Yeter ulan. Yeter. Gelin lan buraya maskeliler. Gel lan seni suya atayım da bir geber. Oo iyi hareket lan. Sen sudan çıktın mı? Geç lan yat lan oraya. Sen de gel lan buraya. Sen de gel. Yat lan aşağı. Yatın lan hepiniz aşağı. Hiçbirinizin beni yenmeye gücü yetmez. Anladınız mı lan? Asla beni yenemeyeceksiniz.
Sen öyle zannet kardeşim. Ne? Franklin? Evet Franklin. Arkadaşlar Franklin gelmiş lan. Lan Çap'ta yaşıyor. Oğlum Franklin. Lan sen ölmedin mi? Arkadaşlar Franklin yaşıyor yaşıyor ve öcünü almaya gelmiş. Kaldır kaldır ellerini. Artık sana hiç inanmıyorum. Özellikle yaptığın o son hainlikten sonra. Sen benim kardeşimsin ama başıma gelmeyen şey kalmadı senin yüzünden. Kımıldama sakın, sıkarım. Sakın kımıldama.
Sen, sen, sen nasıl yaşıyorsun? Ben seni öldürdüm.
Yani iyi denedin ama tam olarak öldüremedin.
Hayır, hayır, hayır. Tamam Franklin, tamam. Tamam. Gideceğim. Söz veriyorum gideceğim. Bana dokunma, gideceğim.
Yok artık sana güvenim yok. Seni artık asla bırakamam. Trevor'ı da vurup evde bırakmışsın. Daha erken gelecektim ama onu hastaneye yetiştirmekle uğraştım. Kardeşim maalesef artık sana güvenmiyorum. Artık seninle yollarımızı ayırma vakti geldi. Bir daha asla ve asla buraya gelemeyeceksin.
Yok yok kardeşim, sen beni seviyorsun. Sen bana, sen bana bir şey yapamazsın. Bunu biliyorum. Sen bana bir şey yapamazsın.
Öyle mi diyorsun? İzle de gör.